Samsung Galaxy A36 cihazı hakkında bugün sizlere bilgiler vereceğim. Gerçek kullanım deneyimimi size anlatmaya çalışacağım inşallah. Bir görme engellinin kullanımını size anlatacağım. Öncelikle kendim fotoğrafları bir iki parça da olsa görebiliyorum. Yani fotoğrafları görme şansım var. Tabii ayrıntılı bir gören gibi asla size şeyleri, netlikleri söyleyemem belki ama kendime göre yorumlayacağım. Şimdi telefonun ben 6 Temmuz'da aldım ve o günden bugüne kullandım. Yaklaşık 47 kere şarj yaptım. 1,5 gün öncelikle bana gidiyor. Sürekli video çekiyorum. Yani telefonu aktif kullanıyorum. 4 saat, günde 5-6 saat bir kere YouTube'a giriyorum. Hani ve mobil veriyi kullanıyorum ben. Wi-Fi kullanmıyorum. Bütün buna rağmen 1,5 günü rahatlıkla çıkartıyorum telefonda. Hani şarjından memnunum. %7'de şarja taktığım da oldu. %5'e taktığım da oldu. %12'de taktığım da oldu. Zaten %15'te otomatikmen sinyal veriyor telefon. Şarj edebilirsiniz diyor. Şarja taktığımda yaklaşık 1 saat 15 dakikada şarj yapıyor. 45 wattlık şarj aletini kullanıyorum. 1 saat 15 dakikada şarjını yapıyor, tamamlıyor. Bu batarya ile ilgili deneyimim yarım saatlik bir dolumda yani %7'den %64'lere kadar çıkıyor. Yani yarım saat acil bir 15 dakikalık 20 dakikalık takayım diyenler için bence normal. Benim kullanmış olduğum eski telefonum Samsung Galaxy A32 idi. Bununla kıyaslarsam çok çok iyi bir şarj değeri bana göre. Ben telefonun teknik özelliklerini zaten bahsetmeme gerek yok. Onu bakan bakabilir, inceleyebilir çeşitli sitelerden. Kameraya gelirsek, kamerada 1080p ve 4K video çekimleri var. Videoyu bana göre güzel çekiyor. Fotoğrafı da bana göre güzel çekiyor. Fakat şöyle bir durum fark ettim. Doğrudan 50 megapiksellik moda aldığımda geniş açı modları çalışmıyor. Bu her telefonda belki böyledir.
Bir de şöyle bir durum var. Süper dengeli diye bir mod var. Sadece 1080p 30 fps denilen durumda çalışıyor. Süper denge modu. 1080p 60 fps'ye aldığımda veya 4K'ya aldığımda çalışmıyor. Kamerada şöyle bir güzellik var benim için. Arka kamera veya ön kameradan video çekimi yaptığımda otomatikmen ön kameraya da geçiş yapabiliyorsun veya arka kameraya da geçiş yapabiliyorsun. Yani videoyu çekim yapabiliyor. Arka kamerada diyelim çekim yapıyorsunuz. Doğrudan ön kameraya alıp telefonu tekrardan o çekim devam ediyor, video çekimi. Ama 1080p 60 fps'de yaparsanız bunu maalesef yapmıyor. Telefonun sesi bence güzel. Hani dengeli çıkıyor. Bir de biz görme engelliler biraz yani sesi daha iyi duyduğumuz için ayrıntıları fark edebilir ama dengeli çıkıyor eski telefonuma göre. O Çinli rakipleri gibi bangır bangır tabii çıkmıyor. Ama bir kemanla bir baterinin çaldığını, yani o arka plandaki o sesleri ayırabiliyorsunuz. Veya keman veya gitar. İşte bunları ayırabiliyorsunuz. Ortalama telefonun 8 GB'lık RAM'i 3.8'e kadar kullanım alanı sağlıyor. Yani 4 GB'lık bir alanı uygulamalara ayırabiliyor. Ben o sanal RAM denilen olayı kullanmıyorum. Telefon hızlı, gayet seri bir telefon. Bir de biz TalkBack programını kullandığımız için sesli okuma, yani kasılma masılma olayı ben eski telefonumda da görmedim. Bunda da görmedim. Yani gayet güzel şekilde, sağlıklı şekilde çalışıyor. Pilini dediğim gibi hani anlattım. 15-20 dakikalık bir dolumda %7'lerden %55'lere, 60'lara kadar çıkabiliyorsunuz. Yani 45 lira falan. Yarım saatte biraz da 65'lere çıkıyor. Her telefon malum ilk bir saatlik dolumda bayağı bir dolum yapıyor. Daha sonra %10'luk, %15'lik kalan alanı, yani pil kapasitesinden %15'lik kalan bölümü ortalama 40 dakikada dolduruyor bazı telefonlar. Yani bunun ortalama yarım saatte %65'lere çıkarken bu telefon işte geri kalan yarım saatten 45 dakikada tamamlıyor. Yani %35'lik bölümü, öyle söyleyeyim.
Kamerasını anlattım. Bence güzel. Kimler alabilir derseniz bankada çalışanlar, bir kamu dairesinde çalışanlar, sabah işte gidip de akşam 5'e kadar çalışanlar, malum adam çalışıyorsa telefonunu fazla kullanamaz. Onlara bence 2 günde gider bu telefonun şarjı. Veya 2 günden biraz daha fazla da gider. Ben dün sabah saat 8'de şarjdan aldım. Bugün 11'de şarja taktım. İşte 12'yi çeyrek geçe şarjdan aldım. Hani bence benim işimi çok çok görüyor. Kamerası da bence güzel çekiyor videoları. Eski A32'ye göre farkları var, yani kamera farkı bayağı var. Alınmayacak bir telefon mu? Bence alınabilecek bir telefon. Oyun performansını hiç bilemiyorum. Bilemem de malum oynayamayacağım için. Ama ideal bir telefon olduğunu ben düşünüyorum. Güzel bir telefon olduğunu düşünüyorum. Yani oyun oynayanlara bir şey diyemem. Onun haricinde günlük kullanımda çok iyi bir telefon. Takılma, donma yok. Bir de bu telefonun kamerayla ilgili şunu da belirteyim. Görme engellilerin bu sağdaki soldaki tuşlar, yani telefondaki ses açıp kapatma tuşlarına bastığında onu sesli sistem çalışırken fotoğraf çekme olayı yapmıyordu. Ama bu telefonda yani yazılımla birlikte onu geliştirmişler. Biraz daha güzel olmuş. Şu an basıyorsunuz o yan tuşa, talkback kapalıyken veya açıkken fotoğrafı da çekiyor. Videoya da başlıyor. Yani donma kasılma olayı telefonda zaten yok. Telefonla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Almak isteyenler özelliğine bakıp alabilir. Yani onlar ne gibi özellik arıyor bilemem. Ama ideal bir telefon olduğunu düşünüyorum.